Ülkemin en güzel hayvanlarının yanındayım. Şunların güzelliğine bakın değerli dostlar. Kargı Ovası'nda bulmuşlar çimeni. Oh, Kızılırmak da aşağıdan akıyor. Çeltik de yanı başınızda. Ne güzel size, ne mutlu size. Evet, Kargı Ovası'ndaki yolculuğumuz devam ediyor. Hacı abi böyle gelsene abi. Amca yeğen değerli dostlar. Amcan mı?
Abucam.
Gel bir şöyle, şöyle.
Babamın amcası benim de abucam. Abi.
Babanın amcası mı?
Tabii.
Sen kaç yaşındasın ya?
yirmi beş.
E baban kaç yaşında?
Babam mı? elli yaşında
He?
Vefat etti.
vefat etti baba.
Onun amcası nasıl oluyor?
Dedemin kardeşi ya.
He? Ha öyle söyle.
Dedemin kardeşi abucam oluyor.
Ha tamam işte, ha, öyle söyle. Nasılsın abi, iyi misin?
İyi Allah'a şükür, sağ ol.
Türkiye'nin en iyi büyükbaş çobanı benim diyormuşsun.
Doğrudur.
Neye göre?
Eşekçilerden ya.
He?
Eş, eşekçiler sülalesi de de herkes tanır ya.
Allah Allah.
Ya.
Niye eşekçi demişler?
Abi işte abucam eşeklerinden pazara gidiyor.
Satıyor, eşek alıp satıyordu.
Öyle mi?
Tabii, evet, eskiden.
Eşek alıp satıyordunuz. E niye bıraktınız?
Evet, katı. E, o işler öldü, motor çıktı, onunla öldü.
Allah Allah.
Tabii.
Onun için mi eşekçiler diyorlardı?
Evet.
Eyvallah abi. İsim ne?
Recep.
Recep abi nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Kaç yıllık çobansın Recep abi?
yirmi beş yaş, yirmi beş sene vardı.
Hayvandan anlar mısın?
Anlarım.
Gel buraya, sen nereye gidiyorsun?
Ben buradayım abi, kaçar mıyım bir yere ya?
Evet. Değerli kardeşler, arkadaşım gördüğünüz gibi kolyeyi takmış. Yerinde duramıyor. Ben dedi Türkiye'nin en güzel sesli çobanıyım dedi. Benden daha öte kimse e, sesi çıkmaz dedi. Bak dedim, doğulu, güneydoğulu kardeşler var dedim. Abi dedi, ben dedi en güzel sese sahibim dedi. Buyur kardeşim.
Kendimizi bir tanıtsaydık ya ilkin ya.
Tanıtıver. Buyur canım benim.
Ben ismim Muzaffer Uğur.
Şöyle biraz yukarı doğru efendim.
İsmim Muzaffer Uğur. Çok küçüklükten beri, neredeyse beş yaşından beri ben bu çayırda hayvan otlatıyorum. Yazları hiç gitmiyorum hatta. Gece bile burada yatıyorum. Hayvanlarım yol yürümesin diye.
Niye?
<laughs>
Niye? Bir gal. Gelelim mevzuya. Ses mevzusu.
Ses mevzusu biraz daha oyalanaydık ya abi.
Niye?
<laughs> Kendimizi hazırlamadık ya.
Ciddi mi diyorsun?
<laughs> Tabii ya.
He he, şöyle bir tur at da gel bakayım.
Biraz daha bir sohbet edelim o be.
He. Ee, şöyle bir dolaşıver geliver istiyorsan.
E dolaş ya, bir küçük buzağım vardı, onu tutuverecektim.
E nerede hani buzağı?
Buzağı nerede abica?
Nerede? Buzağı nerede?
Buzağı kayıp, kaçmış, çalmışlar.
Abi ova o ne, şu tarafta bak ha şu.
Yok o değil, onun daha gücü vardı.
Allah Allah.
Tabii canım, daha gücü.
Daha da mı küçüğü var onun?
Tabii daha gücü vardı.
Allah Allah.
Ya.
Yatıyordu neyse.
Neyse.
Buzağı yok kardeşim, buyur. Mikrofon sende.
Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuma. Biz bize yaşarken geldik oyuna, Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin gibi kimse sevmiyor annem. Yeter mi abi?
Yetmez, devam et. Güzelmiş ses.
Yeter vallahi ya.
Ses güzel çıktı.
Ya bırak hele, oyuna getiriyor bize.
Bir tane daha söyle.
<laughs> Oyuna getiriyor bizi.
Yok götürmem, vallahi götürmem.
Ne söyleyin bilmiyorsun ki abi.
Ne söyledim?
Çoban adamız. Heh.
Ne söyledim sana? Vurdun kapıyı gittin.
Aşk acısı çektireceksin sen bize burada birazdan.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi, hadi bakalım.
Biz sanatçı mıyız? Çiftçiyiz abi. <laughs>
Sende var mı hacı abi? Sende güzel bir ses var. Var canım, bak şimdi ben anlarım.
Yok, hiç söyleyemem ben. Gerçek.
Bak şöyle baktığım zaman şu gırtlak bölümünden anlarım ben.
Yok. Yok.
He?
Hiç gerçekten söyleyemem.
Hiç.
Hiç söyleyemem.
Yenge menge hiç şarkı söylemedin.
Yok, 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 yok.
Hiç.
Yok.
E benim bildiğim çobanın azlığı da eksik olmaz, şarkısı türküsü de eksik.
Benim azık da yok. <laughs> Çoban da mallar buraya işte.
Eyvallah diyor.
<laughs>
Evet değerli dostlarımız, yolculuğumuza devam ediyoruz. Ya dostlar bu teknoloji çıktı, mertlik bozuldu. Adam Bluetooth kulaklık, Bura Çorum kargı, ova, Bluetooth kulaklık, son model abicim telefon.
Ben de çare tükenmez abi.
Ben diyor playback yapsam olur. Al yap playback yap bakayım hadi.
Dur açayım dayı, acele etme, biraz sohbete de koy ya.
Ay dayı diyen dillerini yesinler kardeş.
Ya ne demek abi ya?
Biz yaşı kaç gösteriyoruz bir bak bakayım şöyle.
Yiyeyim, benden gençsin sen ya. yirmi beş otuz ya.
Allah senden razı olsun. Ne çalacaksın?
He. Ne çalalım, ne istiyorsun?
Ne istiyorsun?
Fark etmez ki abi.
Fark etmez, gelsin bakalım abi.
Dur.
Yerli mi yabancı mı?
Abi biz arabesk dinliyoruz ya.
Evet bul bakayım.
Cengiz Mengiz.
Hadi bakalım gelsin.
Dur.
İbrahim. Geliyor.
Şey, şey açalım ya. Rahmetli babamın anasına. Anılar.
Coşkun Sabah mı?
Yok. Atilla Kaya.
Söyle bakayım hadi.
Şarkıya bir girsin Nur, acele etme ya. Sohbet et ya. <laughs>
Değerli dostlar, Türkiye'nin en dövüşük gülen çobanı bu. Bir gül bakayım.
Abi ya bizim yanımıza gelen adam keyif oluyor.
Bir gül. Bir gül, bir gül. Bir gül.
<laughs> Yanımıza gelen adam keyif oluyor.
Eyvallah. Bluetooth niye bağlamadı? Geldi mi?
Kulakta çalıyor ya açıklama.
<laughs> İyi hadi gelsin bakalım.
Bu akşam içimde hüzün var. Gönlümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum. Bu akşam içimde hüzün var. Sensiz geçmiyor bu akşamlar.
Gönlümde dinmiyor arzular. Çağırmak istiyorum, sarılmak istiyorum. Ezime bekliyor anılar. Anılar, anılar. Şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar. Bizi bu akşam ağlattılar. Anılar, anılar. Şimdi gözümde canlandılar.
Niye? Niye? Biz de
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.